Alo.
Alo.
<clears throat> Sen de kaleye geliyor, kaleye geliyor sen de. Ya mal ne yapıyorsun? Al.
Terörist. Türk mü lan bunlar? Geç işe.
İşteyim. Sal.
Kardeşim sen yeter ki iste. Geç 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 geç.
Bakalım. Allah'ım ya <laughs> son anda.
Nasıl salmışım ama.
Lan oğlum gelmediler ya.
Aha.
Oha.
Çok mu vurdum lan? Çok güzel atmışım.
Oh. Yanlış uçtum. At önüme. Baba ne yapıyorsun? Balık tencerede. Ya Ömer.
Bak. Sen niye bana vurdun?
Baba topa dokundun. Götür.
Adam götürüyor.
At önüme. Buradayım. Lan nereye vurdun?
Ya ben oradan nasıl atayım onu? Ben Quaresma mıyım? Al.
<laughs> Ko ko Quaresma.
Al çok yaktım al. Vur. E vur hadi.
Allah. Ya geriden gelemedim ki.
Geç bir daha geç bir daha.
Sen geçsen.
Bitirdin ya.
Al oğlum, rahatta kal.
<clears throat> Kaçayım ya.
Telif yersin aşkım.
Yok ya böyle olur mu ki?
Tabii.
Oğlum on beş tane abone var.
Oğlum nasıl tuttu ya? Al. Ömer vursana ya.
Yokum ki ne?
Paslaşamıyoruz biz seninle. Al.
Oğlum o ne ya?
O pas atıyorum, vurmuyorsun.
Ya do dokundun yanlışlıkla.
Hele bak, hele izle. Do yanlışlıkla mı?
E niye dokundun oğlum?
Baba sana attım, vurmadı. Git.
Diyorum.
Al. Vur gelişine. Geç içe. Ya oğlum çok malca gitti top ya.
Öyle yapacağını bildiğim için.
Geç içe, geç içe, geç içe. Lan.
Uçuyorum.
Al.
Yokum ki.
Yok musun?
Lan dokundu ya.
Alın.
Aldım.
Oğlum ya.
Boş kaleye atamadım.
Ne boş kalesi.
Olur muydu?
Top doluydu. Sende sende o top sende.
Tuttum.
Gözünü seveyim beni bir rahat bırak. Allah'ım ya. Al aç önüme. Aç aç.
Al.
La oğlum o ne?
Orta açtım.
Baba top şut çektin sanki bana. Al.
Şimdi o top gol olur da. Ananı satayım.
Ya oğlum. Oğlum. Oha Ömer ya.
Ama ben ne yapayım ki orada?
Ne yapıyorsun sen oğlum? Ne yapıyorsun? Sen nereye gidiyorsun?
Dedim top bu tarafa doğru gelir.
<clears throat>
O tarafa doğru gitti top. Nasıl gitti la öyle?
Aha. Yap ortanı.
Ana.
Ömer, Ömer.
Kaymaz.
Al.
Al.
Baba.
Oğlum bırakmıyor ki adamlar. Uçuyor bu.
Vay be.
Tuttum topu.
Sabah.
<laughs>
At, at önüme.
O top sana gelecek, al.
Geç, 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 geç. Al. Yap içe.
Lan be, al.
Bir daha.
Allah.
Oğlum ya. Hiç paslarıma karşılık bulamıyorum ya.
Ben çok buluyorum.
Sen de, sen de. Çok güzel vuruyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Bir daha. Bir daha. At at at. At buradayım at.
Dur oğlum dur ya.
<laughs>
Önümden çekmişim adamı.
Vah. Geç geç. Al. Roketim yok ki, roket olsa. Ha siktir.
Da ben adamların kaleye... Aha atamadı lan.
Aha. Aha.
Vay mal. Onu da bırak, bırakmadı at, atsın diye.
Ömer Ömer sen de Ömer. Allah. Ben en iyisi götüreyim bu topu.
Gol.
Aslan kardeşim ya.
<laughs>
Ah tendir.
Ay. Sen ne? Yapacağım ortayı, yapacağım ortayı.
Vur. Yaptım.
Yine kazandık ya. Oğlum ne ya?
Ben olsaydım.
Ay ay. Ay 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 ay. Oh. Balık tendirde. Oğlum bu hızlı gidiyor la. Ömer bunlar bizi yenecek galiba.
Yoksun.
Yok. Baba kafana sokayım Ömer.
Niye? Attık işte.
Attık derken.
Ya oğlum ben asist yaptım. Aha. En son ben dokundum.
Git git. Allah Allah. Hayda. Geç içe.
Oh.
Oğlum ne yapıyorsun ya? At at at. Götür götür götür. Oğlum nereye götürüyorsun? Yanlış tarafa götürüyorsun. At bu tarafa.
Geç içi. Al. Yoksun.
Al. Al.
Olsa ben bunu uçardım. Ay patladım ya.
Baba patladın. Geç içe geç içe. Oha. Ben onu patlattım aşkım. Geç içe geç içe sal bana.
Aha.
Gol. Lan vuramadım ya. Aha.
Ben ne çok vurdum ya.
Götür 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 götür. Aha.
Aa, topu çarptım ya.
Lan mam ne yaptın? Geç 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 sal.
Al. Ona da vurdum daha ne yapayım?
Oğlum vurmasan da güzel geliyordu da.
Hayır topa vurmadım, adama vurdum, diğer adama. Sal bana geç ya. Oğlum nasıl tutuyor ya? Ha Thiago. Bitirdim be oğlum.
Attım sana.
Geç ya. Al. Vur.
Adam o. Bu adam olmasa. Vurayım mı? Gol oluyor.
Gol yedik.
Çekmiyorum ki.
Balık <laughs> sen nereden? Niye gol yedik?
Niye yedik? Çünkü yanlış yaptık.
Thiago iyi savunuyor ya.
Thiago Alcantara. Top geliyor.
Götür götür götür.
Götüreceğim ben.
Thiago yok.
Al.
Nereye götürüyorsun oğlum?
Geç içe. Tamam.
Al. Oğlum Ömer ne yapıyorsun daha ya? Ben daha ne yapayım ya?
Sen daha ne yaptın sanki? Bir şey yaptın.
Vur önüme.
Vurdum al.
Baba önüme vur dedim. Gitti nereye vurdu?
Sen neredesin? Solda kal, solda kal. Al. Lan ne pas attım be.
Oğlum. <laughs>
Ne bırakmışım resmen. Ben de seni, ben de seni solda zannediyorum.
Vallahi sıçtım bıraktın ya. Baba soldaydım. Sağa geçtim. Abo Thiago vurdu Ömer. At önüme.
O Thiago da kendi kendine oynuyor ya.
Al. Vur önüme.
Al.
Oğlum. Baba. Önüm ora mı ya?
Oğlum tam ara pas attım ben ya.
Sen topa vur. Lan oğlum ya. Yanlış tarafa götürüyorsun aşkım.
Ben götürmüyorum ki, adam götür.
Ağzına sıçayım.
Lan gelemedim ki.
Ya. Oğlum var ya o kadar balını attılar ki şu golü.
Al al.
Bak. Lan Thiago.
Sokayım sana ben Thiago. Ömer ne yaptın Ömer?
<laughs> Seni biraz gönderdim.
Baba ağzına sıçayım.
Ananı satayım.
Obo. <laughs>
Oğlum ya hiç beklemiyordum.
Abo. <laughs>
Yavşak ya.
Sen de sen de sen de ne yapıyorsun?
Geç işe geç işe.
İşteyim ben. Evet işteyim. Top hala bizim kalenin orada Ömer.
Lan Thiago.
Ya Ömer yemin ederim var ya senin yüzünden. Ah.
Lan da yedik ya.
Allah aşkına Allah aşkına geç içe diyorsun, top nerede ya? Lale gibi kızarmış kızarmış kızarmış. Gittin. Nitro yok ki, sıfır nitroyla oraya götürdüm topu. Ağzına sıçayım. Götür.
Nasıl götüreyim, adam bırakmıyor ki beni. Onu da alamaz.
Tam sana bıraktım topu.
Al.
Yap içe yap içe.
Yaptım yaptım o işte.
Al.
Beklemiyorum.
Allah Allah. Yaptın içe.
<clears throat> Yaptın mı?
Geç içe geç içe. Al.
Üf.
Helal.
Ne uçtum be.
Baba yaptım ortalara hiçbir şey demiyorsun.
Oğlum orta yapılır. Uçmak kolay değil.
Yok.
Nesir gibi.
Gittin gittin. Geçtin içe geçtin içe.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ah. Al.
Ne ama? Ne yapayım?
Bizi bitirdin orada ya.
Olduğum yerde zıplayamıyorum.
Bravo.
Seni vuramıyorum ki topa. Sen de.
Abi yükselttikçe yükseltiyorsun ya.
Al. <laughs> Ama ne Allah Allah.
Ya benim benim usta bitiriciliğim olmasa.
Caner Erkin ortası açtım sana. Baba o son yükseltmeyi yapmasam adam vuracaktı.
E sen de onu hesaplayarak yaptın zaten.
<laughs> Allah Allah.
The best benim arkadaşım olmak istiyor.
Olsun. Abo top geliyor. Ya çaldın ya. Onu da atamadım. Geçtim içerideyim. Ağzına sıçayım hemen.
Ay.
Ah. Atamadım gerizekalı.
Hayır.
Ne yapıyorsun <laughs> kalenin içinde kendi kendine kurtarış yapıyor. Vur.
Ne ki?
Yap içe.
Alamam. Geç. Al. Hani senin bitiricilik?
Ya vurdu son anda ya. Baba vurdu son anda. Adamlar benim açtığım ortalara vuramıyorlar da seninkilere vuruyorlar. Hadi be. Yap içe.
Al. Al tane istiyor. Ha.
Oha oğlum oha.
Ay.
Ay. Al. Al daha ne yapayım al.
Oha. O, onu nasıl tuttu lan? Adam toplara vuramıyor. Sadece şu çeki şey top kurtarıyor.
Sen de. Geçtin içe. Oğlum. Ben kaleye gittim. Al.
Oğlum bana vurmasana ya. Topu tutacağım.
Tuttum. Vur.
Aa!
Aa. <laughs>
Aa!
Yine asist yaptım ya.
Kasadan aldım götürdüm.
Mesut.
Mesut gel oğlum buraya.
Diyor. Geçtin içe.
Geçiyorum işe.
Oha adam havada patlattı beni.
Ya. Tuttum onu. Vur. Neredesin?
Baba tuttun onu diyorsun da kimi tuttun?
Vurdum ona.
Vur bir daha önüme.
Al.
Al.
Oğlum.
Baba ben daha nasıl orta açayım sana? Geçtin içe, geçtin içe.
Diyorum.
Ya oğlum Allah Allah sürekli beni patlatıyorlar. Al yaptım ortayı.
Yok ya.
Ne yok ya? At geri. Sen de sen de. Hey Ömer.
Vurdum ona, vurdum ona, sıkıntı yok. Ez.
Yine koyduk ya. Gittin.
Boost'u bir alayım.
Adamlar gol atacak, adam hala boost dedin. Ah yaptı ortaya bak.
Orada dedi şut atmaya çalıştım da. Geçtin içe. Al. Hadi neredesin? Oho.
Baba vurdu.
Türk polisi gibisin ya.
Sen ne demeye çalışıyorsun?
Oğlum bıraksana, kaleye vuracağım.
<laughs> Var ya öyle bir çıkarttım ki topu.
Ananı satayım.
Ömer <laughs> abo.
Ya oğlum ya.
<laughs>
Çok kontr P R'de kaldım ya.
Baba niye tutamadın?
Topun gelişine bak.
Oğlum topun tam sektiği yerde dursana sen niye o kalenin içine giriyorsun?
Kestiremiyorum ki nerede duracak.
Baba yerde gözüküyor.
Ben top kamerasındayım, yer kamerasında değilim.
Yer kamerasına bak sen de aşkım.
Aha. Ay oğlum bak.
Bala, bala bak ya.
Bak bu şut ne şutu biliyor musun?
Heh.
Anderson Talisca. Al sol atmışım la bir de.
Talisca sağ, Talisca sağ ayak mı?
Ben soluyla vurdum şeyi. Sol farla vurdum.
Gittin. Abo Ömer top geliyor. <laughs> Ananı satayım.
Oğlum bıraksan kaleye gitmiyor top, sen ne yaptın?
O rakibe böyle gol atmadım bugüne kadar.
Bu neydi la öyle? <laughs>
<laughs> Thanks. Vur.
Top geliyor.
Ay.
Topa niye vurmuyorsun? Git sen git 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 içe git.
İşteyim.
Al.
Oğlum tuttu ya.
Nasıl yetişeceğim şimdi buna?
Ah bir de gol attılar ya.
Ha tamam. Oğlum bana vurma. Götürüyorum.
Götür. Geç geç.
Al sana bıraktım.
Oğlum topa takıldım.
Ne yapıyorsun ne yapıyorsun?
Aya ayağım <laughs> takıldı topa. Ayağım. Vur vur. Geç şey. Al. Aha.
Lan çok güzel vurdum da.
Of. Lan o da gol olmadı.
Girmedi ya.
Bu gol olsun artık.
Tutamadım.
Bu ne golü Ömer?
Nasıl ne golü?
Bu da El Nesri golü mü? Ayakla attığı gollerden.
<laughs>
Say sayılı.
Abi geri zekalı ya.
Ah son anda sektirdik.
Al. Neredesin?
Baba yokum ki.
Oo.
Hiç açabileceğini düşünmedim.
Sen niye benim arkamdasın?
Nasıl niye benim arkamdasın ya?
Niye benim arkamdasın? Topa vurmak için geldin değil mi?
E, gol atmaya e, gol atmaya geldim.
<laughs>
Ne yapacağım başka? Golcü adamım ben.
Ben vurdum topa.
Of ya.
Harbiden of ya. Balık tendürde. Ömer top geliyor Ömer.
Beyler top geliyor.
Geç geç. Ben açacağım şimdi sana onu.
Geçtim içeri.
Al. Ömer ağzına sıç.
Onu yapmak zorundaydım şimdi, adam geliyor. Geç köşeye. Anam sen.
Aynen. Allah çıkarttık. Abo.
Vuramadım.
Aa gerizekalı vuramadım. Nitro çık nitro. Lan çıkmadı ya. Geç şey geç.
Sola çek, sola çek, içe girme.
Al. Baba nitro hiç yok ya. Nitro olmaması.
Abi de kaleye gitti top ya.
La dört iki oldu oğlum. Şunları kay- kaybediyoruz ya.
Ne şeyler olabilir ya. Hans.
Baba nasıl vuramıyorsun burada ya?
Nasıl vuramayarsın?
Al.
Ama vuramadım ki.
Ya onu da alamadım. Geç şeye. Al. Oğlum niye işte değilsin ya? Topa geliyor ya.
Oğlum beni ben ittirdim, top arkamdaydı.
Götür götür. Nitrom yok. Al.
Al.
Vur. Oğlum yirmi saniye kaldı ya. Oha.
O, o da girmedi lan. Ben bunu atarım.
Hadi hadi hadi. Hadi henüz hiçbir şey bitmiş değil Ömer.
Takım al topu, al topu, al topu. Güzel zıplamış.
Gittin gittin ben de geliyorum.
Koş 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 koş. Al.
Ağzına sıçayım. Geç içe. Ya oğlum senin yapacağın.
Ananı satayım ya.
Düşürme düşürme.
Şunu dedim.
Baba düşürme dedim. Gittin nereye attın ya?
<laughs>
<laughs> Allah Allah.